iki bin on yedi yılında Burak Özçivit'le nikah masasına oturan Fahriye Evcen'in geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla gündem oldu. Evcen aynada çektiğini fotoğrafını, "Günaydın" notuyla paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çalıkuşu, Yaprak Dökümü, Aşk Sana Benzer gibi yapımlarda başrolde yer almış olan Fahriye Evcen şimdilerde T R T bir ekranlarında yayınlanan Alparslan, Büyük Selçuklu dizisinde Akça Hatun karakterine can veriyor. Evcen oyunculuğunun yanı sıra sosyal medya paylaşımlarıyla da gündemden düşmüyor. Geçtiğimiz gün aynada fotoğrafını çekip Instagram hesabından "Good Morning" notuyla paylaşan oyuncu Evcen'in makyaj masasındaki detay gündemi salladı. Yaptığı her paylaşımla adından çokça bahsettiren başarılı oyuncu sevenlerinin beğenisine sunduğu son paylaşımındaki bir detayla herkesi şoke etti. Oyuncunun makyaj masasındaki haç sembollü kolyeyi görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.